On üç yaşında Almanya'ya gittim. kırk üç yıldır kırk üç yıldır e, Almanya'da yaşıyorum. iki bin dört sene oldu ki köye geri döndüm. Geliyorum yazın üç dört ay kalıp geri gidiyorum. Bu arada e, dört yıl önce ben köylülerime Facebook grubumuz üzerine bir çağrı yaptım. Gelin köyde buluşalım, tanışalım, e, birbirimizi tanıyalım. Böyle festival halinde e, bir buluşma yapalım dedim. Bütün köylülerim de e, desteklediler bu projeyi. Ondan sonra da e, bu proje üzerine sürekli konuştuk. Aslında daha önce buluşacaktık köyde. Türkiye genelindekiler ve Avrupa'dakiler. Pandemi dolayısıyla bir türlü buluşamadık ama uzun bir sürede bu proje üzerine konuştuk. En sonunda bir karara vardık. Bu sene e, bir buluşma yeri ta- temin etmemiz gerekiyordu köyde. Çünkü orada bayağı bir etkinlikler falan yapmamız gerekiyordu. Köyümüzde bir ilkokul vardı. Onu, onun tamiratını yaptık. Onu Milli Eğitim'den e, müsaade aldık. Okulun tamiratını yaptık. Bütün e, her şeyin tamir yaptık. E, okula ceyranı aldık, suyu aldık içeri. E, neler yapabileceğiz onları konuşacağız ve en büyük amacımız da köyümüzde Köy Kalkındırma Derneği'ni kurmak. Kurumumuzu kurmak zorundayız bu sene. Bayağı e, çok konuştuk neler yapacağımızı. Bu sene büyük ihtimalle e, kurumumuzu kuracağız. Bunu, kurumumuzun amacı köye geri dönüşleri sağlamak, tarımla e, köyü tarıma e, teşvik etmek ve kültürel alanda birçok etkinlikler yapmak ve e, ana dilimizi korumak, e, kültürümüzü korumak. Yani bu amaç bu amaçla birçok şey yapacağız ve en büyük amacımız da e, köyümüze ileride kurumumuzu kurduktan sonra bütçe aramamız gerekiyor. Bütçemizi oluşturduktan sonra da köyümüzde bir müze kurmayı düşünüyoruz. Tarihi bir müze. Şu anda başladık bir sürü ürünler toplamaya. Onlar, onda e, biz kendimize güveniyoruz. Hiçbir devletin katkısı olmadan köylüler Yurt dışındaki köylülerimiz ve Türkiye genelindekilerle artık kurumlaşırsak bir sürü yerlerden de zaten yardım da alabiliriz. O amaçla köyümüzde bir müze kurmayı, ama en büyük amacımız o aslında. Tabii ki o, o binayı yaptıktan sonra oranın içerisinde konferans salonlarımız olacak, müze salonlarımız olacak. Ondan sonra e, bir sürü etkin e, şey, kadınlara yönelik birçok şeyler olacak ve demin arkadaşımın anlattığı gibi kooperatifleşme olacak. Ve bu projeyle beraber bütün bunları yapmak istiyoruz. Daha çok e, hedefimiz tarım, hayvancılık ve kültürel ve e, dil konusunda e, bunları kendimize hedef alacağız. Köyümüzde e, şu anda gençler yok fazla. Tabii ki boşaldı. Birçok e, kişi, sadece yaşlılar kalıyor. E, biz bunların e, geri dön, gençlerin geri dönmelerini sağlamak istiyoruz ve şu anda e, ben ben de dahil birçok kişi, birkaç kişi döndü ve birçok kişinin de geri dönme e, hayalleri var. Tabii ki büyük ihtimalle buraya özlem, özlemden dolayı e, biz e, gerçekten de buraya büyük bir özlemimiz vardı. Biz buradan kontağımızı hiç kesmedik. Senede bir kere de olsa, iki senede de bir kere olsa geliyorduk biz izine. Tabii ki kısa bir süre, bir haftalığına, iki haftalığına ancak gelebiliyorduk. Şimdi uzun kalıyorum. Ee, tabii ki oraya da alıştım ve buranın, e, burası farklı bir coğrafya, farklı bir kültür, farklı insan özlüyor burayı. Bizim toprağımız, yani ana e, memlekette olmak başka bir duygu. Onu ancak dışarıdakiler anlayabilir. Bilmiyorum, ben hiçbir zaman unutmadım burayı. Ve benim gibi birçok insan var aslında orada.